Herkese selamlar dostlar. Ben Caner Saltık. Türkiye'nin ve dünyanın ilk kripto bot kanalındasınız. Kripto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım, yeni bir Dipsway videosuyla sizlerleyim. Dipsway platformuna yeni bir özellik ekledi. Sizlere bu özellikten bahsedeceğim. Anlatımıma başlamadan önce sizlerden tabii ki destek istiyorum. Lütfen videoyu beğenelim, kanala abone olalım ve bildirimleri açalım. Kanalda yayınlanan videoları düzenli bir şekilde takip etmeniz gerçekten çok önemli. Kripto Bot and Gem Lisans isimli bir Telegram grubumuz var. Sizleri Telegram grubumuza da davet ediyorum dostlar. Soru ve görüşlerinizi de yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Gerçekten beğenileriniz, yorumlarınız manevi açıdan bana çok büyük destek oluyor. Şimdi bu standart girizgahtan sonra anlatımımıza başlayabiliriz. Şu an Dipsway ana sayfasındayım. Öncelikle sizlere fiyatlandırma ekranını tekrardan hatırlatmak isterim. Çünkü bugün bir tane Telegram'dan, Telegram grubumuzdan bir soru geldi. Yıllık fiyatlandırma ile alakalı. Şimdi öncelikle dostlar, biliyorsunuz bizim zaten Kripto Bot and Gem kanalının takipçileri eğer benim referans linkimle üye olurlarsa ve ödeme ekranında büyük harflerle Caner otuz yazarlarsa yüzde otuzluk bir indirimleri oluyor. Bu konuyla alakalı tüm açıklamalar videonun açıklamalar kısmında var. Onun dışında yıllık ödeme yaparsanız eğer zaten Dipsway'in de sizler için tanımlamış olduğu bir kampanya var. yüzde yirmi beş indirim oluyor. Yani bu şekilde yıllık alırsanız eğer oldukça büyük bir indirimden de faydalanmış olacaksınız. Bunun hatırlatmasını sizlere yapmak isterim. Onun dışında burada starter pozisyonunda bir botumuz beş farklı kriptoyu tarıyor. Meraklı, yani ikinci planda üç botumuz on beş farklı kriptoyu tarayabiliyor. Balina paketinde üçüncü pakette ise beş tane botumuz üç yüz on beş ve daha fazlası kriptoyu tarayabiliyor. Ben şu ana kadar platformu tanıma aşamasında olduğumuz için sanki starter paketini kullanıyormuşum gibi iki tane bot tasarladım. Bunu biliyorsunuz zaten. Bir önceki videoları izlemediyseniz de eğer yukarıya kartlarını bırakıyorum. Lütfen izleyiniz. Şimdi bu videomuzda ise hem Dipsway'in platformuna eklemiş olduğu yeni özelliği sizlere anlatacağım. Hem de meraklı paketini kullanıyormuşuz gibi yeni bir bot tasarlayacağız. Tasarladığımız botumuza tam on beş tane coin'i tarattıracağız. Şimdi dolayısıyla Dipsway ekranımıza gidelim. Değişikliklerden bir tanesi arayüzle alakalı. Eskiden bu menü yukarıdaydı. Şimdi yan tarafa almışlar. Daha kullanışlı olmuş. Eklenen özellik ise arkadaşlar bot leaderboard. Buradan en başarılı traderları görüp kopyalayabiliyorsunuz. Dünkü canlı yayınımızda bundan kısaca bahsetmiştim.
Örneğin bir tane bakalım. Burada Marco arkadaşımız yapay zeka Marco'ya yüzde otuz yedi puan vermiş. R O I'si yüzde üç nokta sekizmiş. Toplamda beş yüz yetmiş U S D T kazanmış. Balina planını kullanıyormuş. Binance borsasında işlem yapıyormuş. Şuraya tıkladığımız zaman ise seçmiş olduğu kriptoları buradan görüyoruz. Satın alma gücünü yetmiş beş olarak belirlemiş. Toplamda üç yüz elli bir tane coin'i tarattırıyormuş. Eğer dilersek kendi botumuzu oluştururken Marco'nun kullanmış olduğu ayarları kopyalayabiliriz dostlar. Zaten biliyorsunuz Dipsway'de bot kurmak oldukça kolay. Hangi coin'lerde çalışması gerektiğini seçiyorsunuz. Satın alma gücünü seçiyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve botunuz çalışmaya başlıyor. Şimdi şöyle aşağıya doğru inecek olursak burada bizim skorumuz da yazıyor. doksan iki diyor, yüzde iki diyor, eksi sıfır nokta iki diyor, eksi altı nokta seksen U S D T diyor. Yani burada beni zararda gösteriyor. Ben ilk başta bunu anlamamıştım. Neden böyle diye düşünmüştüm. Bunun sebebini sonradan çözdüm arkadaşlar. Bu konuyla alakalı Dipsway ekibine de yazdım. E, hak verdiler ve güzel bir geliştirme olacağını söylediler. Bu konuyla alakalı da çalışacaklar. Şimdi Dipsway bizim arkadaşlar spot kasamızı görüyor. Spot varlıklarımızı görüyor. Bakın burada aşağıya doğru indiğimiz zaman benim kendi yaptığım spot alışverişleri de burada görüyor. Daha da aşağı indiğimiz zaman bakın O K B'ler var, X R P'ler var. Dolayısıyla buradaki O K B ben yüz yirmi dolarlık almıştım. Piyasada bir düşüş gerçekleşti. O K B biliyorsunuz çok ciddi bir düşüş yaşadı. Şu an doksan beş dolarlık bir O K B'm var. Dolayısıyla buradaki zararı da gördüğü için şu an beni zarardaymışım gibi gösteriyor. Halbuki Dipsway botlarımın hepsi tüm işlemleri karlı bir şekilde kapattılar. Onu da inceleyelim dilerseniz. Şöyle biliyorsunuz iki tane botum vardı. Tank bir botunu seçelim öncelikle. Eğer buradaki kutucuğu işaretlersek sadece Tank bir botunun yapmış olduğu alımları satımları bize gösterir. Gördüğünüz gibi yapay zeka botumuz bütün işlemlerden karlı bir şekilde çıkmayı başarmış. Eğer buradan Gandalf'ı seçersek de ve burayı işaretlersek de sadece Gandalf botumuzun yapmış olduğu alımları satımları görürüz. Gördüğünüz gibi Gandalf botumuz da tüm işlemlerinden karlı bir şekilde çıkmış. Şu an Dipsway'in alıp da satmadığı sadece kırk dolarlık T-Coin var. Onun dışında aldıklarının hepsini bu son yükselişte satmış. Şimdi biz de burada yeni özelliği kullanarak dostlar bir tane bot yapalım. Burada Strike isimli kullanıcı yüzde kırk iki puan almış. Kasasını da yüzde yirmi beş oranında büyütmüş. Üstelik starter pozisyonunda, starter planında çalışıyor. Muhtemelen bu arkadaşımız bu kadar çok coin seçebildiğine göre muhtemelen ilk bir haftalık full paket deneme sürümünü de kullanıyor olabilir. Hangi coinleri almış bir bakalım. A D A var, AVAX var, B T C, Ethereum. Aslında genellikle ilk yüzden seçmiş. Bu enteresan. Ekstrem seçimler yapmamış yani. Böyle birinci sıradaki kullanıcıya bakalım. Birinci sıradaki kullanıcı sadece tek bir coin ile çalışıyor.
Bu da enteresan. Üçüncü sıradaki kullanıcıya bakalım. Böyle bir şey de yapılabilir mesela. Sadece ilk üç yüzdeki meme coinlerde çalıştırabiliriz. Mesela böyle bir çalışma da yapılabilir. Şu an aklıma geldi. Ben iki numaralı Strike arkadaşımızın yapmış olduğu tercihi kullanacağım. Şimdi copy settings diyelim. Şu an özellik yeni olduğu için bu sekmenin daha çalışmadığını bize söylüyor. O yüzden ben bunları kendim kağıda not alacağım dostlar. Sadece buy power'ı beş yüz dolar yapmayacağım. Bu sefer yüzdelik olarak seçeceğim. Çünkü rakamsal olarak yapmıştık diğer botlarımızda. Diğer seçeneği de görelim. Şimdi buradan add bot diyoruz. Deepsway'de her bot kurmak istediğimiz zaman A P I key'i ve secret key'i bizden tekrar istiyor. Ben hemen bu adımı hızlı bir şekilde geçiyorum. Evet, botumuzun ismini şimdi değiştirelim öncelikle. Botumuzun ismi Kral Theoden olsun. Çünkü bunun arkasında çok asker olacak. on beş tane asker olacak. Gene Yüzüklerin Efendisi'nden bir isim verelim. Şimdi botumuzun kriptolarını seçeceğiz. B T C, Ethereum, A D A vardı, X R P, Doge. Evet, on beş coin'imizi seçtik dostlar. Şimdi satın alma gücüne geliyoruz. Buradan eğer dolar işaretine tıklarsak miktar gireriz. yüz dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar gibi. Eğer grafik işaretine tıklarsak da yüzdelik gireriz. Ben şimdi buradan yüzde onu seçeceğim. Kasamın diyeceğim. yüzde onu ile alım yapabilirsin. Gelişmiş ayarlarda stop loss ve take profit'i kullanmıyorum. Onaylayalım. Şu an her şeyimiz hazır. Açtığımız zaman Kral Theoden botumuz da çalışmaya başladı dostlar. Eğer dileseydim balina paketini kullandığım için şu an O K X borsasında ne kadar coin var hepsini taratabilirdim. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım ama şu an ikinci planda, yani meraklı planıyla kullanıyormuşuz gibi kurduk Kral Theoden botumuzu da. Şu an toplamda üç tane botumuz aktif bir şekilde çalışmasına devam ediyor. Bu videoda size anlatacaklarımın sonuna geldik dostlar. Lütfen videoyu beğenelim, kanala abone olalım ve bildirimleri açalım. Yorumlarınızla da lütfen destek olunuz. Crypto Bot and Gem Lisans isimli bir Telegram grubumuz var. Telegram grubumuza da sizleri davet ediyorum. Telegram kanalımız kesinlikle bir sinyal kanalı değildir dostlar ve kesinlikle ücretsizdir. Kripto paralarda bot çalıştırmayı merak eden ve bunu öğrenmek isteyen herkes kanalımızda buluşmaktadır. Dipsway referans linkimi de yorumlara sabitliyorum. En üstteki yorum Dipsway referans linkim. Referans linkimle kayıt olup ödeme ekranında promosyon kodu kısmına Caner otuz yazdığınız takdirde, büyük harflerle Caner otuz yazdığınız takdirde yüzde otuz da indiriminiz olacak. Şimdilik sizlere veda ediyorum dostlar. Görüşmek dileğiyle.